Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Timuçinalp ne yapıyoruz anneciğim?
Ahtapot.
Ahtapot yapıyoruz. Bir tane rulo kağıdımız var. Timuçinalp rengarenk boyamak istediği için o yüzden de rengarenk sulu boyayla boyuyoruz. Ondan sonra harika bir ahtapotumuz olacak. Malzemelerimiz sulu boya, makas, bir tane rulo kağıdı ve yapıştırıcı, bir de gözler, değil mi anneciğim? Şöyle gözlerimiz var kutumuzun içinde. Anneciğim çok güzel olacak ya senin ahtapotun. Biz şimdi onları boyayalım hızlı hızlı, değil mi anneciğim? Burada gözlerimiz var çocuklar. Böyle çok tatlı bir gözlerimiz var. Ahtapotumuzun gözleri olacak değil mi? Şimdi Timuçinalp <laughs> fırçasıyla her tarafı boyuyor. Bütün rulo kağıdını rengarenk boyayacak. Tek renk yapmak istemedik. Gökkuşağı olsun değil mi Timuçinalp? Evet, harika oldu. Ve oğlumun sulu boyasıyla beraber harika bir ahtapot yapacağız. Değil mi anneciğim? Siz de arkadaşlar evde böyle etkinlikler yapabilirsiniz. Değil mi anneciğim? O zaman biz hızlanalım değil mi?
Aa, baba anne.
Efendim oğlum?
Ya galiba bu renk değiştirmez beyaz. Renk değiştirmez.
<laughs> Beyazın hepsini karıştırdığın için boyalardan. O yüzden de oğlum tam beyaz gözükmez ne yazık ki. Ama en güzel renk bence pembe. Değil mi? Bu renkleri de söyleyelim mi bir arkadaşlara hızlı hızlı? Kahverengi, yeşil, mavi, sarı, pembe ve koyu yeşil ve koyu mavi, turuncu, beyaz ama gözükmüyor ne yazık ki burada. Bu da kırmızı, bu da mor, bu da siyahtı arkadaşlar. O zaman biz hızlanalım değil mi? Timuçinalp bunu boyarken ben de Timuçin Alp'e yardım edeyim değil mi anneciğim? Evet, boyadık arkadaşlar. Rulo kağıdımızı rengarenk boyadık. Şimdi sırada ne var? Sulu boyamızı kaldırıyoruz. Bunları ahtapot şeklinde kesmeye geldi değil mi anneciğim? Hadi o zaman bekle. Şimdi önce kuruması lazım. Birazcık bekleyelim kurusun. Olur mu anneciğim? Biz de o zamana kadar sulu boyalarımızı kaldıralım. Olur mu?
Olur.
Bir bana baksana sen. <laughs> <laughs> Tatlı oğlum benim. Uykusuz musun sen yoksa? Evet arkadaşlar, kurudu ve kesmeye başlıyoruz. Timuçinalp'e ben keseceği yerleri ayarladım. Onları şimdi Timuçinalp kesecek. Timuçin kes bakalım. <laughs> Evet. <laughs> Kaplumbağa ağzında kesiyoruz. Şimdi şuraya geçtik anneciğim. Bak şu kısma. Evet, kes bakalım. Aferin. Şimdi diğer taraf. Biz böyle keseceğiz arkadaşlar, değil mi? Çok güzel bir ahtapot olacak. Evet arkadaşlar, Timuçinalp şimdi kesti. Bütün ayarladığım, işaretlediğim yerlerden kesti. Şimdi Timuçinalp göz için yapıştırıcı sürdü ve gözleri yapıştıracak arkadaşlar. Ahtapotumuz çok sevimli, çok rengarenk oldu. Yapıştır anneciğim, aferin sana. O kurur zaten. Diğer gözü de yapıştır. <laughs> Tek gözlü olmasın değil mi anneciğim? Evet. Ve Timuçinalp onu da yapıştırdı. Bakalım şimdi. Bakayım. Ay kaymasın. Çok birbirinden uzak olmasın. Şöyle birazcık. Evet, şimdi çok tatlı oldu. Arkadaşlar gördünüz mü? Sevimli ahtapotumuzu gördünüz mü?
Sıra dudaklarda.
Şimdi sıra dudaklara geldi değil mi? Dur bekle, dudakları çizelim önce. Evet arkadaşlar, Timuçinalp en son olarak gözlerini yapıştırmıştı.
Ay. Siyah.
Bir şey olmaz oğlum, elimiz olabilir tabii ki, etkinlik yapıyoruz sonuç olarak. Timuçinalp şimdi dudağımızı yaptık. Kocaman bir dudağımız var arkadaşlar. Çok sevimli bir dudağımız. Ondan sonra Timuçinalp şimdi siyah noktacıklar yapıyor böyle. Timuçinalp ahtapotun bacaklarına da yap. Bacak mı o artık, bu kol mu anlayamadım da. Evet, çok güzel oldu. Çok sevimli bir ahtapot oldu. Merhaba ahtapot kardeş, nasılsın? Timuçinalp <laughs> arkadaşlara bir bay bay diyelim mi o zaman ahtapotumuzla?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Siz de bu etkinliğimizi evde yapmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın. Sizi seviyoruz.